Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Selam arkadaşlar, ben Ertuğrul, BoMBa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan Mobile Legends oynuyoruz ve değişiyoruz şu anlar. Ne yaptık?
Ar-
Ee,
Şu an bir klasik girdik arkadaşlar. Şu an fark etmişsinizdir büyük olasılıkla. Ertuğrul söylesin hatta.
arkadaşlar ben benim bir arkadaşım var. O bir tane kostüm yama yaptı. Biz de onun e, uygulamasını kullandık ve kendimize kostümler yaptık. Efe Legend yaptı. Ben Lightborn yaptım ama Efe de Tarlakuşu yaptığı için Tarlakuşu gözüküyor. Ama Lightborn'uyum normalde.
Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin?
on beş like gelirse yamayı göstereceğiz arkadaşlar size.
Nasıl yapıldığını açıklayacağız. Şu an zaten bir tane arkadaşın kanalında var ama siz o kanalın ismini bilmediğiniz için ondan bakamayacaksınız için.
Onun da linkini falan açıklamaya koyarız biz. Ona da abone olun. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Şöyle ben gireyim. Bak. Efe.
Bu arada internet. Oha. Ertuğrul'da bir şey var arkadaşlar, var ya.
Arkadaşlar e, yönlendirme yerinde şey var. Şekilli çukulu Alucard koydum oraya. O aşağıdan git ya.
Ulan Paquito var. Paquito salmaz.
İki. Arkadaşlar oyun başında bir sıkıntı yaşadık. O yüzden iki A D C yaptık.
Arkadaşlar ben tam kayda girdiğim zaman oyundan attı beni. O yüzden direkt kendi kendilerine Miya seçti oyun. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar?
Legend çok güzel abi ya.
Bir dakika, benim grafikler, internet gitti tabi. Bakalım ortaymış, tamam, o yüzden kasıyormuş. Tamam, orta kalsın.
Ben şey geliyorum. Şu ah Layla babuş orada. Ekmek var orada. Ama orası çıkarma.
Azıcık bağırmaya çalış, belki videoda çıkmaz.
Arkadaşlar kızım hala şey biraz.
Oğlum kaç videodur sesin gidik. Ertuğrul girdi oraya bir. Bir savaş atıyordu az kalsın. Birisini bile alamadı ama olsun. Ben şu grafikleri düşüreyim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kötü akıcı yaptım.
Burada bekliyorum da çıkacak onlar.
Çünkü çok donuyor arkadaşlar. Bir de videoda genellikle ses kayması oluyor. Onu da çözemiyoruz.
Orada durma, şey yapacaklar. Görüş ne ya?
Çok güzel bence kostüm ya. Şuna bakın arkadaşlar. Ya ona vurma. Ertuğrul'da da Tarlakuşu var.
Aa! Öf.
Ulan Ertuğrul.
Nasıl ya? Yanlışlıkla attım o ipi. Sen bana dalga geçersin ya. Ben sana da dalga geçmem.
Gerçi Angela dolaşım almışım almamış.
Neyse arkadaşlar kötü başladık. Ananı satayım. Freya dört level dikkat.
Oğlum Franco ne yaptın? Uy, Layla sersemlettim, çok güzel.
Freya kasılıyor yavaştan.
dört seviye olmuş mu?
Olmuş.
Orman dönüyor değil mi?
Hı hı.
Orman dönerse olur. Mana bitti ya. Hayır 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 ya. Franco ne ara gittin abicim?
Ya hay motor kere senin ben ya. Hep videoyu bekliyor.
Her videoda şöyle bir ses çıkıyor ya.
Bak arkadaşlar, videoya başlamadan hiçbir gram ses yok.
Uyuz oluyorum ama.
Tam videoya başlıyoruz.
Tamam çık çık çık.
Her şey bize bekliyor.
Pakiota. Pakiota herkes çekmiş. Ya aga be. Oğlum orman yok ya. Yukarı git lan.
Oğlum fight var diye oraya geliyorum. Kayıtta değil mi? Aynen.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu yamadan daha çok gelmesini istiyorsanız ee, şey yapın. Tabii ki abone olun.
Hay ıı...
Şöyle bir şey diyeceğim. elli abone konusu çekişte çok kişi katılmadı. Yani çok katılan olmadı. Siz bilirsiniz yani. Yani biz katılana kadar yapacağız. En az beş kişiden olsun.
Hı? Kaç kişi?
beş.
Oğlum beş az.
Aha nota.
Ya abi ya.
Görüş ver babuş.
Canım çok az ya. Videoda diye kasıyor herhalde arkadaşlar.
Buraya gelmez.
Hmm, kaplumbağayı da çaldırdım. Mis.
Öf. Franco var ya, adam akıllı duraydın yanında keşke.
Dur lan nereye aç?
Beni bırak. Kaplayacağım onu.
Şunu şuraya koyar mısın? Şöyle şurada kalsın arkadaşlar. Hay ananın ya. Ananın nikah. Heh, kal şurada. Arkadaşlar çok havalıyım.
Hala geliyorum babuş.
Abi çok vuruyor ya. Abi bana niye vuruyor? Benim canım az. Kostüm çok güzel ya. Canı az biraz. Oha canıma bak.
Ben de Fanny uzun zamandır oynamıyorum.
Ya nerede uzun zamandır oynamıyorum lan.
Oynamıyorum tabi lan.
Ben daha dün oynadım.
Sallama. Pratik attım bir tane duymadım.
Kesin kesin.
Freya'ya dikkat. Salak ya.
Oh be, pençe geldi sonunda. Oğlum kulenin canı bitti, canı bitti ya.
O Haas niye alıyorsun ya? Öf, taktınız şu Haas'a ne varsa artık.
Ben kaçar oğlum, çok havalı lan. Çek şunu ya, sersemlet bari. Bir de çalmasam biriyiz. Çık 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 çık.
Freya şunu keser.
Biz arkadan iki A D C girdik adama. Ya tam ilham attım. Abi nasıl Franco oluyor? Biz burada iki A D C'yiz.
Franco çalıyor. Güzel çalıyor.
Oğlum Franco'lar çok çalıyor.
Franco bir çekersen var ya çok güzel olur ha.
Oğlum Franco ne ara oraya gitti oğlum ya. Arkadaşlar şu an videoya ses gelmeyebilir ama Ertuğrul'un biraz sesi açık var ya.
Yav.
Bir sesler geliyor Ertuğrul'dan.
Beleşçi ya. Paçota benden beleşçi. Orman yok.
Red var, hadi al istiyorsan. Ertuğrul ne yapıyorsun? Sen varsın orada işte.
Yav. Yemin ederim salaksın ha. Tam atacaktım ultiyi, yediniz çıkmış bu salak. Bekle. Freya, Freya dikkat geliyor size.
Ananın ağzı. Yani ne ikisi de geldi.
Bu ne abi ya?
Ben kaçar.
Adam ile olmuş.
Abi Franco nereye kaçtı hemen?
Kaç kaç kaç. Paçota yemin ederim geri zekalısın ya.
Abi bir alamadım ki ya. Abi Franco sersemletiyor. Hemen diğer adama gidiyor. Saldırsa öldü adam. Ben ölmeyecektim. Layla geldi ama işte o sıkıntı. Kesin şunu. Tamam gitti. O girmedi lan.
Arkadaşlar şimdi ben Fanny'de ilk başlarda böyleyim. Hatta Fanny videosunda gördünüz.
Kes onu hadi. Oğlum çok donuyor ya. Hem donuyor hem M S kötü. Bu ne arkadaş? Sen bakınca tabii on dokuz M S oluyor. Sen bakmıyorsun iki yüze çıkıyor. Bak iki yüz M S şu an. Ne yaptığımı bilmiyorum. Vallahi gitti internet. Abi adam tek atıyor bildiğin ya. Ormandan can çalayım diyorum. Orman yok. Ertuğrul sömürmüş hepsini. Çık.
Baba şu mu?
Oğlum bir salın lan. Şöyle çevirdim. Onun, onun bana gelme. Onun. Abi bir tane orman da olsun artık da can çalayım ya. Orman yok anasını. Minyondan çalacağım, gidemiyorum. Adamlar öldürecek. Oh çek beni. Çeksem var mı? Ya niye ben? Niye ben ya? Abi yüz kişi varken gidiyor bana vuruyor ya. Kesin bari onu.
Oo, burada güzel fight var.
Ya yeter. Boş ya.
Franco'muz da gitti. Ertuğrul tam senlik alan ama girme.
Ya şey yok şey. Enerji yok. Girerim aslında da. Peki çıkarım onu.
Baksana şuraya.
Neyse boş ver. Sinirlendim, sinirlenmeyeceğim.
Harbi A D C'yi kesebiliyorsan kes. Çünkü çok kasıldı. Baksana adam nereden giriyor. Bunu da çalarsan yuh yani. Oh be, sonunda bir kill alabildim.
Nerede o?
Kim çalıyor? Sen mi?
Ya Allah Allah ya. Evet tamam. Tamam. Report tamam.
Çık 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 çık. Bir dakika, ben fırtınayı hala alamadım ya. Şu kuleyi azıcık ittireyim diyorum da abi iki yüz mesela görüyorsunuz. Ya kaplumbağa zannedip kesecektim ya, az kalsın. Ben de Amerikan polisi gibi olay bittikten sonra geliyorum, siz kaçıyorsunuz. Bu ne oğlum? Abi Lord'a neden gidiyorsun?
Arkadaşlar dediğimiz gibi ee, bunu yamayı göstermemizi istiyorsanız en az on beş like. Franco bir çekersen ben keserim bunları. Buraya salak mısın? O ormancı ne?
Ne almış? Franka birini çekmeyi düşünüyor mu artık? Çek keseriz. Tamam, Freya da olur, çek. Ertuğrul. Ya geldin son saniye ultiyle çaldın. Canını indirdik Franco ile.
Kanka çeksen.
Bunu da ben çaldım ama.
Franco, Franco. Ama savaşçı olma.
Çık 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 çık. Şu atma hızına bak. Kostümler oldu, çok güzel oldu. Videoda da havli çıkıyoruz. <laughs>
Ama he tek tek gelin.
Tek tek. Şunu kesin oğlum ya. Niye kesmiyorsunuz? on lira verdi. on lira ne oğlum? Franco Reis çekebilecek mi?
Bir sohbeti kapatsana.
Hiç uğraşamam, iki dakika dur. Ya abi bana geliyor adam bilerekten. Ölmüyor adam. Ya abi ya, Natalya'nın geldiğini nereden bileyim ben? Abi Layla tek diye saldırdım. İlham da boşa gitti ya. Ertuğrul son saniye kaçtı. Tam kaydı kapadım. Tam bu kule de gitti. Ertuğrul Reis nereye kaçtın? Ertuğrul o kadar hızlı gidiyor ki arkadaşlar, size gösteremiyorum Ertuğrul'u. Bayağı bir hızlı gidiyor.
Kayıttı mı lan?
Evet. Oğlum daha demin kayıttaydı zaten. Tam sen kill aldın ya bir tane, o zaman başlatmıştım.
Ne çıkıyor?
Ama kill'i görmediler. İlhamım geldi sonunda.
Dur.
O Paquito yüz kişi dalıyorlar, ben kaçar.
Bekleyin, hazır olun. Benim kana sonuç var. Al.
Franco yok, Franco. Gelsin birini çeksin hemen. Aa. Hemen ultiyle gidelim. Abi internet gitti.
Pabuç kaç.
Abi internet gitti valla. Bir ulti atacak, sıçacağım. Franco ne yaptın oğlum? Oğlum ya Ertuğrul minyon, minyon bırak, can çalacağım. İyi ki bırak dedim.
Base at.
Benzin dibinde bez atacağım. <laughs> Ertuğrul bak ne yapıyorum.
Salaksın.
Oha üstteki minyonlara bakın lan. Hadi lan bu kule gider mi?
Onunla yıkar o kuleyi. Hadi be.
Gitmez de. Bayağı bir indirdiler canını. Ertuğrul çok ileride dolaşıyor.
Be. Canıma bak lan.
Oğlum internet gitti lan.
Neden sen bakın?
İşte. Sen habire bana bak Ertuğrul.
Ben kendim oynamıyorum.
Oy çok güzel.
Şu Layla'yı kesin. Tamam.
Abi internet gitti. Ben nasıl kestim lan onu? Oha, ben nasıl kestim o Freya'yı? Kestikten bin saniye sonra ölüm mesajı geldi lan adamın. Lan bana oynama. Heh. Tamam ben kasıldım, delik deşik ediyorum. Bitirmeyelim ya. Bir de bak. <laughs> Ertuğrul ne yapıyorsun?
Peyze girip çıkayım mı?
Yapma ölürsün falan. Abi. Hayır olmaz. Boşu boşuna ulti attım.
Canına bak Angela'nın.
Kesersen yuh.
Angela'nın canı şöyle, benim canım biraz daha az mı? Az. Buff da yok ama.
Bu ses ne? Oğlum ya dibinde çekemedi, neyse boşver. Hayır bana vuruyor ya. Neden bana vuruyor abi ya? Neden ben?
Kaç kilom var? beş beş tamam.
Senin
altı üç.
altı üç o helal.
Daha çok bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Dediğimiz gibi arkadaşlar, ilk hedef bin abone. Olursak efsane bir şey yapacağız. Ki olacağımıza da inanıyorum ben. Ormancılar kötü.
Arkadaşlar bu arada bir yoruma istediğiniz e, kostümü, normal kostümü ve I D'nizi yazın arkadaşlar. Biliyorsunuz çekiliş olacak bilmeyenler için. Adama bak nereye çıktı.
Ananı satayım. Beni keser.
Arkadaşlar hemen I D'leri, kostümleri doldurun ki çekilişi yapalım bir an önce.
Yani arkadaşlar, siz abone olun. Biz gerekirse legend kostümü de veririz ama yeter ki abone olun.
Bence şey yapalım. yirmi kişi falan olunca başlayalım.
Aynen arkadaşlar, böyle bir arkadaşımız yazdı. Teşekkürler. Cahit kız işçi, kız işçi, kız izci izlemiş, istemiş. Bir tek atacağım.
O arkadaş gibi yazın arkadaşlar size. Tek atacağım dedim, ölüyordun az kalsın.
Ee, Layla öldü lan, ne diyorsun sen? Farsa'ya bak.
Ya abi internet gitti görüyorsunuz.
Şov yapayım mı?
Yap. Dur bekle sana göstereyim. Kaç tane patını.
Bir şey olmadı ki.
Şu an gösteremiyorum. Bana vurma bana. Oha! Bir vurdu yarı canım gitti lan.
Layla.
Hayır pırasa ultisi. Sadece bir vuruşta valla. Kesmek için kesmiyorum.
Abi bu ne ya?
Ama can çalmak için kesiyorum.
Şu Ayaz çık. Ya bir kes sesini be. Salak. Fiziksel çıkmış biraz da güzel laf ediyor. Konuşamaz.
Ben artık adamlara kafa atabilirim.
Aga be, çok az canı kaldı. Baksana canlarına.
Ultim olsa girerim de.
Bitir şu maçı, bitir şu maçı.
Lan bir an dondu bitti zannettim. Bitirmeyin ya daha bir kill alalım.
Arkadaşlar ben Lightborn'u yüz on şu an Tarlakuşu gözüküyordur bende ama. Hadi ilham al. Bir manyağımız yok mu burada?
Bastım işte zaten.
Hadi aga be.
Abi adamı
Arkadaşlar biliyorsunuz biz niye videosunda vahşi yaptık resmen. Evet.
çalmadım ama he.
Hayır be, Karma'dan mı çalacağım?
İşte. Helal. Çok teşekkürler. Tamam, o son üç kill aldım. sekiz altı oldum ya. Düşük almadım.
Ben sekiz dörtüm.
Tamam, bence güzel oldu video. İlk başlarda biraz kötü oynadım ama sonradan kasıldım arkadaşlar.
Ya orada. Oo, ben görev yapmışım.
beş yüz maç oynadım.
Ben gold aldım. İlitel büyük ihtimalle öğretirim.
Ben ne aldım?
Franco yemin ederim reportsun ya.
Fran oğlum ben daha çıkıyorum. Ben yedi nokta iki almışım.
Ben
Ertuğrul yedi nokta bir almış.
güzel oyundu arkadaşlar.
Benim asistim biraz fazla. Bence de güzel oyundu Franco. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha çok bu tarz video istiyorsanız like atın, abone olun. Dediğim gibi lütfen yazın arkadaşlar çekiliş için. Sizi seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.
Ne diyorum?